Ve e, kendisi oraya, o meclise bir adam davet etmiş. Askeri rütbesi olan bir adam. Ve bu adam bilmem ne sene, kaç sene öncesinde kendi maaşı mesela bin T L iken gidip elli bin T L'ye bir tane muska yaptırmış. Ve bu muska gerçekten gerçek anlamda bir muska ki gelecek bölümlerde ona da değineceğiz. Gerçek anlamda bir muska ve bu adam sınır hattında çalışıyor. Çok fazla kaçakçılarla e, ateşli savaşlar oluyor. Birbirlerine ateş ediyorlar vesaire vesaire. Ve bu adam bu muskayı taşıdığından beri hiçbir şekilde diyor ki kurşunlar geliyor, arkamdaki insanlara değiyor, bana değmiyor. Bu adamı gitmiş ikna etmiş. Demiş ki bak bu cinlerle ilgili bir şey, bunun dinle bir alakası yok vesaire vesaire. Adam ikna olmamış. Demiş ki çok kolay, sen zaten kendin askerisin. Adamın evinde. Demiş ki üç tane adam çevirelim yoldan. Üç tane insan almışlar e, o adamın evine. Ve bu muskayı bir ete bağlamışlar. Bir kilo et getirmişler. Muskayı ete bağlamışlar. Gel buyur eti kes, et kesilmiyor. Kesiyorsun, o adam <laughs> hoca birazcık da komik böyle e, gıcırtı sesini çıkarıyor. Diyor ki eti keserken böyle gıcır gıcır ses çıkıyor ama et kesilmiyor. Ee, gel bu ete bir kurşun sık. Diyor ki tabancayı doğrultuyorsun kendisine, sıkıyorsun, çık çık ses geliyor ama yukarı kaldırdın mı kurşun atıyor. Ete doğrultun mu yapmıyor. Se- şey yapmıyor. Bunu gördü, gözüyle gördü. Bak demiştim sana diyor. Diyor ki tamam şimdi gel bu insanları getirelim yine aynı şekilde. Bakara oku, Saffat oku, Duhan suresi oku, ezan ver. Gel eti kes. Eti kesiyor diyor. Üç parça etten kopardık çok rahat bir şekilde. Ete kurşun sık. Dört tane de kurşun sıktık. Kurşunlar e, isabet etti. Hiçbir sıkıntı yok. Ondan sonra haydi susun. Herkes sussun. Bir on dakika bekledik.